Herkese merhaba. Bugün Bobi'yi tanıyoruz. Kendisi dört yaşında bir melez. Kendisi suratını bize göstermiyor. Evet. Erkek, dört yaşında, kısır. Hangi komutlara duyarlılığı var? Hangi komutları biliyor, hangilerini bilmiyor? Enerjisi nasıl? Biraz gözlemleyelim, onu tanıyalım dedik. İyi seyirler. Gel, bekle. Bekle. Otur. Kalk. Gel. Bekle, bekle. Bak bakalım, bekliyor. Otur. Yat. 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 Yat bakalım. Yat. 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 Bekle. Koş.
Bobi, sahibi tarafından bir süre bakılıp sokağa terk edilmiş bir can.
Gel, bekle. Bekle. Otur. Otur.
Oldukça sevgi dolu ve dost canlısı.
Aferin. Kalk.
Hareketli bir yapıya sahip.
Kalk. Kalk oğlum.
Tasma eğitimi var.
Bekle.
Tuvalet eğitimi hakkında bir bilgimiz yok. Otur kalk komutuna duyarlı. Kedi ve tavuk gibi canlıları sevmiyor. Köpeklerle uyumlu. Çip kaydı, iç dış parazit ve kuduz aşısı yapıldı. Şu an geçici yuvasında. Bu sevgi dolu oğlanın ailesi olmak isteyen, köpek bilgisi ve sahiplenme deneyimi olan, korunaklı bahçesi olan kişiler belirtilen iletişim numarasına WhatsApp'tan ulaşabilirler. Takip ve sözleşme şartıyla hiçbir masraf talep edilmeden sahiplendirmek istiyoruz. Herkese pati dolu günler dileriz.